Herkese merhaba, herkese iyi geceler. İkinci ayın 12'sinde 2021'de gece saat 1.30'da bir video gördüm. Meczubun birisi Kerevitaş'ı yorumluyordu. Kafama takıldı, dedim bir bakayım, bayağıdır bakmıyorum Kerevitaş'ta. Şimdi dostlar, <clears throat> tekrar bir minor bakacağız ilk etapta. Şimdi ilk dikkatimi çeken buradaki dibin, şuradaki dibin buradaki dibi geçmiş olması. <coughs> Şöyle şu kısımda görmüş olduğu en düşük 5 lira 94 kuruş, 6 lira 97 kuruş, 5 lira 97 kuruş, 5 lira 94 kuruş, 5 lira 97 kuruş. Birkaç kuruş da daha düşük bir dipte. O zaman bu kısmı es geçeceğim. Tamam, şuradan aldım. Mıknatısımı alıyorum hemen. Yani buradan mıknatısımı aldım. Bakın buradan çekmiyorum. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki ben bunu buradan çektim. Tamam, tam şu alttan çektim. Şimdi burada hangi Fibonacci hedeflerini tamamlamış? Şimdi buradaki Fibonacci hedeflerini tamamlamış. Ayrıca fake formasyondan da bahsedeceğim size. Ters omuz baş omuzdan atılan fake'ten bahsedeceğim biraz. Dedim iyi bir örnek olur. Takipçilerime dedim paylaşırım bunu. Bakın burada 78.6 %786 0.786 seviyesi tamamlanmış görüyor. Ama bu kısımda bu dip daha düşük olduğu için artık hiçbir Fibonacci seviyesi tamamlanmamıştır. Çünkü artık bu kısım komple buradaki Fibonacci seviyeleri iptal oluyor. Artık bizim bunu Fibonacci'yi buradan çekmemiz gerekiyor. O yüzden Fibonacci'mi hemen getiriyorum. Hassas bir şekilde bakın aradaki farkı görüyor musunuz? Bunu kilitledim sizin için. <clears throat> Şimdi burada gerçekleştirilen Fibonacci seviyeleri bakın tam burada milimetrik bir şekilde çalışmış. Tam oturtturunca bakın ne kadar güzel çalışıyor. Burada 38.2 hedefini görmüş. Burada 38.2 hedefini görmüş. Burada bir ters omuz baş omuz benzeri bir şey yapıyor. Aslına bakarsanız bir hafta önce falan bir gözüme çarpmıştı, öyle geçerken görmüştüm. Dedim bu düşer. Düştüğü zaman bakarım. Bugün de işte bir video denk geldim. Dedim dur dedim bakayım buna. Düşmüş dedim hazır. Dedim bir fırsat olur hem paylaşırım. Burada ters omuz baş omuzumuz var. Tamam mı? Şu kısımda. Burası şu kısımda bakın. Şimdi şuraya geleceğim. Burayı aydınlatmadan önce. Burada ters omuz baş omuz diye girilen yerde bakın.
Burada haftalarca insanları süründürmüşler, bezdirmişlerdi. Çünkü zaten tahtacıda para çok, zaman da çok. Umursamaz. Hani sizin zamanınız yok, paranız da yok. Burada bir Elliott dalgası mı bu? Şu kısım bir Elliott dalgası ama burada hem BIST düşüşü hem de bir fake söz konusu. Tamam mı? A, B, C muhabbeti var bir de burada. Fazla detayına girmeyeceğim şimdi. Şimdi şu kısımdan A, B, C alıyorum. Tam buraya kadar getiririm. A, B, C mi? Normalde gelmesi gereken nokta şuralarda ama buradan düşmüş. Buradan düşmüş. Tamam mı? Burada BIST düşüşüne denk geldi. Ya BIST düşüşüne denk geldi bu kısımlarda. Ama buralarda BIST düşüşü de yoktu. Benim bu hisseyi ta buralarda görmeme rağmen. Dedim ya, ihtiyatlı bir trader'ım. Yani direkt dalmadım yani ben buraya. Geldi buraya kadar. Şimdi buradan buraya saydığım zaman zaten 1, 2, 3, 4, 5 diye neredesin? 1, 2, 3, 4, 5. Dördüncü dalga zaten burası. Şimdi oraya gitmiş ama oraya gitmemesi gerekiyordu. Tamam. Şimdi bunu hemen bir saatlik grafiğe alıyorum. Bir saatlik grafik. Şöyle mıknatısımı kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir hafta önce falan gördüğümde ben bunu çizmiştim. Tekrar grafiği yeniledim. Şimdi tekrar dostlar bakın. Bu kısımda <clears throat> bir ABC mevcut. Bakın çok bariz bir şekilde belli. Ve şu kısma çok dikkat etmenizi istiyorum sizden. Tamam mı? Şu kısma çok dikkat etmenizi istiyorum. Burada bir zigzag, bir flat oluşturmaya başlamış. Bu hissenin geri döneceğini izlenimini veriyor bize. Şimdi burada şu kısımdaki derinliği alacağım. Şu kısımdaki derinliği alacağım. Hedef noktalarını belirlemek açısından ama ya bu bir hedef değil aslında. Bu bir minor hedefimiz. Şimdi bu kısımda şu kısma dikkat edin. Şu kısma dikkat edin. Bakın tam bu buralara denk geliyor, görüyor musun? Bak tam direnç kısmına denk geliyor. Şu kısım her mum çubuğu, buradaki her mum çubuğu, solundaki her tepe bir direnç noktasıdır. Ve tepeler ne kadar sivri ve büyükse direnç noktası o kadar güçlüdür dostlar. Şimdi son direnç noktasına geliyor burası. Ve daha sonra bunu tekrar bir %50'ye tekrar bir inmesi beklenir. Tamam mı? Ama ondan önce daha sağlıklı bir şekilde bakmak için Şunu majora yapıyorum. Major. Şimdi burada gözümüze çarpan Elliott'u sayalım. Bakın hiç indikatör ve osilatör kullanmıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. <clears throat> Şimdi burada 5'i yaptıktan sonra hemen ardına bize şöyle 1, 2, 3 nokta A, B, C. Bariz bir şekilde zaten burada A, B, C belli. Ama bu bununla bitiyor mu? Bu kısımla bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Şimdi Mart düşüşü, pandemi düşüşü, şu kısımda pandemi düşüşü mevcut ama bu kısımdaki Elliott'u bozmamış dostlar. O yüzden bu kısımdaki Elliott'u bozmadığı için, Elliott'u bozmak ne demek? Az önce şurada bahsetmiştim ya size. Şu kısımda size bahsetmiştim. Bakın burayı sayacak mıyız bir dalga olarak demiştim. Hayır, saymayacağız. Neden? Çünkü buradaki dip buradaki dibi geçmiştir. Yani bu birinci dalga eğer şöyle olsaydı, birinci dalga özür dilerim, ikinci dalga birinci dalganın altına düşmüş olursa, tamam mı? Elliott bozulur. Orası artık çöptür. Tamam mı? Ve pandemi düşüşünde bu kısım burası çöp olmamış. O zaman bizim Elliott sayımıza bunu dahil etmemiz gerekiyor. Şimdi bazıları soruyor işte ya ta yıllar öncesine niye gidiyorsun hocam ya falan diye. Şimdi bakın dikkatlice izleyin. 1, 2, tam şu tepeye getiriyorum fiyatı, tamam mı? Şık görünsün diye. 3, 4, şöyle Fibonacci 61.8, 1.618 seviyesine. Şimdi internette arattığınız ve kitaplarda göründüğü gibi görünüyor değil mi? Şimdi burada o zaman 5. dalgam eksik benim. O zaman şimdi ben buraya Fibonacci'yi çekiyorum ama ya bu Fibonacci seviyesi gerçekleşir mi? Sorusu artık benim kafamda yok. Yani bu artık aşağı mı gider sorusu benim kafamda yok. Burada gerçekleşmemiş bir Fibonacci seviyesi var ve gerçekleşmemiş şu anda bir Giant üçlüsünün 5. dalgası eksik benim için. Giant üçlüsünün 5. dalgası benim için şu anda eksik. Ve ilk hedef olarak indikatör ve osilatörlere de bakacağız şimdi onaylamak için. Şöyle aldım, tam şuraya getirdim. Bakın tam şu kısma getirdim. Tamam mı? Abilerim, kardeşlerim. Tam şu kısma getirdim. %25'lik bir hedefi var ilk olarak. Ama bunun ilk hedefi, hani hepsinden önce ilk hedefi ne diye sorarsanız, buradan bir çıkış söz konusu. Evet, bir çıkış söz konusu ve evet kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama ve kesinlikle düşüşün burada bittiğini düşünüyorum. Tamam, kesinlikle bittiğini düşünüyorum ben düşüşün buralarda. İlk hedef şu kısım. Yani fiyat kaç? Fiyat 7 lira 59 kuruş. İkinci hedef ise şu anlık tam minor olarak 8 lira 16 kuruş. Yani %24 ile %16 arasında iki tane hedefimiz var. Peki şimdi bunu tekrar onaylayacak mıyız? Şuna bakalım. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Buraya bakın. Destek ve dirençler çektim indikatörlerime. Şöyle şu şekilde. Şu anda William R'ımın, tamam mı? Tam üstünde yer alıyor. Şöyle şu şekilde göstereyim. William R'ımın, tamam mı? Tam üzerinde yer alıyor burada. Hacimli bir şekilde kırmış. Bakın önceki videolarımı izlediyseniz özellikle belirtiyorum. Her videomda belirtiyorum. Çünkü bunları kafanıza kazımak istiyorum dostlar. Söyleye söyleye insanlar alışabilir. Bakın aşağıda W var. Tamam, aşağıda bir W görüyoruz. Bakın görüyor musunuz? Burada bir çukur, küçük bir W. Bakın burada hisse çıkmış. Tamam mı? Şimdi şu kısma iyi bakın. Bakın yukarıda bir W var. Şurada. Şurada bir W var. Hissenin neresine denk geliyor? Hissenin tam şuraya denk geliyor değil mi? Bakın. W tam burada. Tam burada. Tam burada. Yukarıda olunca aşağıya, aşağıda olunca yukarıya işaret ediyor bu W'lar bize. Şimdi dostlar burada RSI'min 46'lı seviyelerde olduğunu görüyorum burada. Ama ABC dalgasında 46'lı seviyelere kadar gelmesi gayet normal. Normal şartlarda şahsen genelde literatüre geçmiş olarak 50'nin üzerinde sağlam bir şekilde 50-55 arasında sağlam bir şekilde durması istenir RSI'nin. En sağlıklısı aslında odur. 30'lu seviyeler veya 50'nin altına düşmesi sağlıklı değildir. Ama burada bir ABC dalgamız söz konusu olduğu için ve bir düşüş söz konusu olduğu için indikatörümüz 46.90'a kadar gelmiş. Bu önemli değil benim için. Çünkü ben burada Elliott'unu saydım ve neden düştüğünü, nasıl düştüğünü biliyorum çünkü. Şimdi birkaç trend takipçimize bakalım. Şimdi yavaş yavaş hepsini birden kullanmıyorum. Bir tane takipçimiz demiş ki bu analiz çok ağır geldi diye bir yorum yapmış. <clears throat> Yani ilk sadece destek ve direnç çekenleri izleyenlerden sonra veya avam bir şekilde yani ipe sapa gelmez veya çok basit bir şekilde analiz yapanları gördükten sonra analizlerim size ağır gelebilir. Ama bundan daha fazla indikatör ve osilatör kullanmama, çok fazla denklem yapmama rağmen, tamam mı? İlk etapta sizi Yavaş yavaş indikatörlere ve osilatörlere alıştırıyorum. Uygulamalı eğitim. Benim eski mesleğim perakende eğitmenliği ve sosyal medya uzmanlığı. Bu konuda da zaten deneyimim var. Şimdi hepsine birden yüklenmiyorum. Şimdi süper trendimize yavaş yavaş alışıyoruz. Ichimoku bulutumuza yavaş yavaş alışıyoruz. En önemlisi RSI ve William R'ımıza alışıyoruz. Yavaş yavaş diğerlerine de geçiş yapacağız. Videodan videoya yavaş yavaş bunları arttırıp yavaş yavaş derslerimiz, videolarımız ağırlaşacak. Şimdi <clears throat> burada süper trendim bu kısımda bakın bana sell demiş, sat demiş ama bakıyoruz şimdi sadece onun demesine mi kalıyor? Şimdi 4 saatlik grafiği aldığımda burada bir buy demiş bize, al demiş. Burada bir buy var 4 saatlikte. 1 saatliği alıyorum hemen. 1 saatlikte sell. 15 dakikalık. 15 dakikalık, 1 saatlik, 4 saatlik benim için önemli. Neden olduğunu ileriki zamanlarda anlatacağım size. Bakın burada 15 dakikalığa baktım. Benim aradığım şey tam olarak şöyle bir şey. Bakın tam olarak düz bir çizgi ve düz bir çizgiye çarpan mum çubukları. Neden? Neden? Bakın şurada görüyor musunuz? Düz bir çizgi. Düz bir çizgiye çarpan mum çubuğu. Bakın tekrar var mı? Şurada var ama burada bir ABC dalgası var. Şöyle günlüğe alayım tekrar sizin için. Burada alt kısım, bakın alt kısım ne kadar düz olursa o kadar sert bir şekilde fiyatı yukarı gönderme eğilimine sahip. O yüzden tamam, 15 dakikalık grafik bizim için önemli. Şimdi süper trendimi alıyorum. 15 dakikalık düşük zaman aralığında baktığımda pozitif görünüyor. Tamam mı? Şimdi burada süper trendimi kapattım. En çok değer verdiğim Ichimoku bulutu, en çok değer verdiğim indikatör ve osilatörlerden birisi. Şimdi burada Ichimoku bulutum bir sinyal üretememiş. Gayet normal. Zaten böyle bir saçma sapan bir hareketler yapmış buralarda. Hani neydi belirsiz. Bu normal yani. Ichimoku bulutuma hiç dokunmuyorum. Burada destek ve dirençleri görmek için pivot noktalarına bakacağım. Hangisinden referans alabilirim? Onları test ediyorum. Çünkü hepsine bakmam gerekiyor. Birçok şeye bakmam gerekiyor. Burada bakın pivot noktalarını aldığımda buradaki yukarıdakiler direnç, bakın birinci direnç, ikinci direnç, üçüncü direnç. Birinci destek, ikinci destek, üçüncü destek. Burada beşinci dirence, beşinci desteğe kadar gidiyor. Pivot noktasının önemli benim için. Tamam mı? Benim için neydi? Pivot noktası önemliydi. Şimdi üçüncü dirence denk geliyor mu burada? Tam koyduğum nokta denk geliyor. Şimdi bu pivot noktasının kapanması için kaç gün var? 12 gün var. 12 günde bu hisse buraya gelme imkanına sahip olabilme potansiyeline sahip benim için şu anda. Tamam, burada onu görüyorum. Şimdi bir de Pivot noktasına, şu kısımda pivot noktasına yakın olması benim için iyi. Şimdi birinci direncini orada aldığımda ya bu ikinci dirence gelir mi acaba diye düşünmek yerine, tamam mı? Ben burada hisseyi pivot noktasında yakalamanın peşine düşüyorum. Neden? Çünkü aslında en çok tercih edilen piyasada pivot noktasına yakın bir yerde almak, üst dirençlerde satmaktır. Al sat tut tavsiyesi değil tabii ki benimki. Ders niteliğinde, sohbet havasında geçiyor. Gecenin bir saatinde. Umarım yararlı oluyordur. Şimdi burada pivot noktalarımı kapatıyorum. Tamam mı? Şuradan pivot noktalarımı kapatıyorum. Burada ters omuz baş omuz yaptığı takdirde veya yardığı takdirde buradan bir ters omuz baş omuz yaparsa eğer buraya gelir, hisse tekrar şuralara gelirse bunun hedefi 1.618'i geçme ihtimaline sahip. Tamam mı? 10 lira 24 kuruş. Hani diyorsunuz ya işte bazen 1.618'de geçti ya bu. Hani nasıl oluyor? Hani 1.618'e kadar gitmesi gerekmiyor muydu sadece? Onun üstüne niye çıkıyor bunlar diye sorduğunuzda bu şöyle bir şey var. Bu 5. dalga ya şimdi genelde en kısa dalgadır diyorum ya hani hep. Şöyle bir şey var. Bu 5. dalgayı alım satımlarda alımların yoğunlukta olması, alıcıların rağbet göstermesi veya tahtacının malını kaptırması ve burada satacak bir malı kalmayan tahtacının veya tahtada bir boşluğun, tamam mı? Alışların fazla olmasıyla 5. dalga bu şekilde kocaman upuzun bile görebilirsiniz. Bazen yeri gelir. Bazen bunu tahtacı kendi yapar. Ama ben gene ipe sapa gelmez bir şey yapmıyorum. Tamam mı? Şu kısma koyuyorum bunu. 10 lira 26 kuruş dostlar. Buradan buraya ne kadar hedef var? Şöyle aldım. Buradan buraya da %55 ile %49'luk bir hedef var. Buradan buraya. Dostlarım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın 603 abone olduk 15 günde. Gerçekten çok hızlı ilerliyoruz. Buna aslına bakarsanız sevindim. Rağbet görmesine sevindim. Takip edenler, abone olanlar, beğeni de bulunanlar için söyleyecek tek kelimem yok. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sahip çıktığınız için, değer verdiğiniz için. Birazcık dahi size bir faydam olduysa ne mutlu bana. Faydalı buluyorsanız videolarımı beğenin. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.